<laughs> Muhterem müminler, dostlarından birinin bürosuna, dükkanına bir yumurcak geliyor. yirmi yirmi iki yaşlarında bir yumurcak geliyor. Hiç sormayın. Çok tuhaf bir şey. Rabbim sen muhafaza et ya Rabbi. Mevlana müşriktir diyor. Muhittin Arabi kafirdir diyor. Yunus Emre zındıktır diyor. Ve Mesnevi için ağza alınmayacak tuhaf tuhaf şeyler söylüyor. Rabbim bizi affet diyorum muhteremler. Rabbim bizi affet diyorum. Şu kadarını söyleyeyim muhterem Müslümanlar. Dünyada adiliği ifade eden lügat kitaplarında ne kadar kelime varsa bu çocuk için hepsini söylesem az gelir. Çünkü, çünkü Türkiye'mizde asırlar boyu Selçuklu devrinden beri bütün ulema Mevlana ve Mesnevi hayranıdır. Bilemeyen bazı iyi niyete dayalı istisnaları olabilir muhterem Müslümanlar. İran uleması hayranıdır. Kütüphanemdeki Mesnevi yirmi altı bin ebiyat, Divanı Kebir kırk sekiz bin ebiyat muhterem Müslümanlar. Mevlana'nın Divanı Kebir'i kırk sekiz bin ebiyat, üç cilt halinde İran bastırmış bize göndermiştir. İran uleması hayranıdır. Pakistan uleması asırlar boyu dilinden düşürmez. Ziyaül Hak geldiği zaman Konya'ya kadar geldi ve Mevlana'yı ziyaret etti. Merhum Ziyaül Hak. yüz milyonun devlet başkanı Mevlana'nın gümüş eşiğini öpercesine hürmetle durup Fatiha okumuştur muhterem Müslümanlar. Hint alimleri, Pakistan alimleri, muhterem Müslümanlar, Afganistan alimleri, Afganlılar, Herat, muhterem Müslümanlar, Herat, Molla Cami'nin beldesi, dev ilim adamı, dev ilim adamı Molla Cami, Zülcenahayn, hem ilim de devrinin şahikası, hem tasavvuf da gününün zirvesi Molla Cami. Osmanlı devrinde altı yüz sene medreselerde Kafiye şerhi olarak okutulan Molla Cami'nin müellifi muhterem Müslümanlar. Biz Kafiye okurken Hacı İsa Ruhi Bolay hocamızla Kafiye'nin metnini, metnini ezberledik. Molla Cami de yanında beraber tutarak oraya müracaatla ders okuduk muhterem Müslümanlar. Tekmili nüsah esnasında icazeti ondan sonra hocamız bize verdi. Yani Türkiye'deki medreselerin ilim yolu Herat'tan Molla Cami'den de geçiyor muhterem müminler.
Hani Pakistan'ın, Hindistan'ın, Afganistan'ın hocaları da alimler de hayran dedim ya, ta Afganistan'dan Herat'tan kalkmış Molla Câmî, Mevlana'mızın vefatından sonra Konya'mıza kadar gelmiş Molla Câmî. Kabrinin üzerine yanak koyarak gözyaşlarıyla Fatiha okumuş muhterem Müslümanlar. elli beyitlik filan mersiyesi var. elli beyitlik filan mersiyesi var. Mersiyesinin başı Abidin Paşa, Ankara valisi Abidin Paşa merhum Mesnevi şerhinde eserinin ön kapağına koymuş. Bir dörtlük muhterem Müslümanlar şöyle başlıyor. An feriduni cihanı manevi, besbüvet burhanı kadreş mesnevi, mençigüyem vasfı an ali cenab, niz peygamber veli darat kitap diyor. Herat'ın şah alimi, şehsuvar hocası öyle diyor. Ta Herat'tan seslenerek Mevlana'nın ziyaretine kadar gelmiş. Böyle diyor muhterem Müslümanlar. Manevi cihanın büyük sultanı, onun yüce kadrine mesnevi eser olarak kafidir. Saltanatı manevisine, ilim alemine mesnevisi kafidir eser olarak. Ve şöyle diyor muhterem Müslümanlar, peygamber değil, Allah dostu velidir ama kitap sahibidir. Yani eser sahibidir diyor muhterem Müslümanlar. Eser sahibidir. Evet, mecalisi sebasıyla, fihi mafihiyle, divanı kebiriyle, mektubatıyla devrin sultanlarına karşı bazı yazdığı mektuplarını toplamışlar muhterem Müslümanlar. Ve mesnevisi yirmi altı bin ebiyat, altı cilt mesnevisiyle muhterem Müslümanlar. Ve mesnevi için şöyle diyor bakınız. Mesnevi ma dükkanı vahdetest, gayri vahid herçi bini an bu test diyor. Bizim mesnevimiz vahdet dükkanıdır. Yani bir şeyden bahsetmek ister, o da Hazreti Allah'tır diyor. Ondan başka ne görürsen puttur, kır diyor muhterem Müslümanlar. Heh hocam ya işte biz de onun için itiraz ediyoruz. Mesnevi'de yüz kızartıcı bazı hikayeler var. Onlara şiddetle muhalifiz. Mevlânâ Celâleddîn Rûmî'nin şahsına yakışmayan acayip acayip hikayeler. Muhterem Müslümanlar, ah şu saatlere Rabbim bir bereket verse de şu dersin bir yirmi dört saat olsa ben size Mesnevi'nin o hikayelerinden de bir bahsetsem, misal versem. Hocam ne olur ya bugün ders kalırsa kalsın. Bunların itiraz ettiği o hikayelerden bir tanesini söyle bize. Peki söylüyorum hadi. Ders bugün kaldı gitti muhterem müminler.
Yalnız Mesnevi için, Mesnevi için Molla Camimiz, Molla Camimiz ta Herat'tan seslenerek öyle diyor, bakınız. Arapça bilenler hıfzedin bakayım. İnneni absartu fi nevmir rasul fi yedeyhil mesnevi ve huve yekul sunnifet kütbün kesirul manevi leyse fiha kel kitabil mesnevi. Molla Cami koca ilim eri, aşk eri öyle diyor. Mana ve ilim sultanı öyle diyor. Rüyamda Resulullah'ı gördüm. Molla Cami, Tahir Hoca değil, korkma, ben söylemiyorum. Rüyamda Resulullah'ı gördüm diyor Molla Cami. Elinde bir kitap tutuyordu, bana karşı uzattı. Al, al bunu al, oku. Bu Mevlana'nın mesnevisidir. Manevi alemde çok kitap yazıldı ama içinde mesnevi gibisi yok dedi Peygamber Efendimiz diyor. Az evvel söylediğim mersiyesinde öyle diyor Molla Cami. Nik baktan razıhanı Mevlevi, cenneti ruhani Ahmet Mesnevi, bahtiyar, bah, bahtiyar olan, bahtiyar olan müminler için Mevlana sofrasından Mesnevi nimet olarak kalmıştır diyor. Ne mutlu o Mesnevi'yi okuyup da zevk alanlara. Molla Cami böyle diyor ve mersiyesini, elli ebiyatlık mesnevisini şöyle bitiriyor muhterem Müslümanlar. Her ki hanet mesnevi ra subhu şam, her ki hanet mesnevi ra subhu şam, ateşi duzak beru bada haram. Kim sabah akşam mesnevi okursa cehennem ateşi ona haram olsun Rabbim diyor. Kim? Molla Cami. Muhterem Müslümanlar. Ya bütün bunları ben Mevlana'mızın manevi himmet ve nuruna vesile olsun diye söylüyorum. Muhterem Müslümanlar, vaat ettim, söyleyeceğim. O Mesnevi'de yüz kızartıcı hikaye dedikleri hikayelerden birini size söyleyeceğim artık. Söz verdim çünkü. Ne yapalım? Adalet bahsini, ayeti celileyi kalırsa gelecek cumada konuşacağız inşallah. Teala. Yalnız bu yüz kızartıcı hikaye deyince muhterem Müslümanlar, Hazreti Pir diyor ki, Beyti men beyt nist iklim est, hezli men hezil nist talim est diyor. Bizim Mesnevi beyitleri diyoruz ya, benim beytim beyit değil, iklimdir diyor. Benim şakalarım şaka değil, talimdir diyor. Yani suretine bakıp da öf be bu da yazılır mı? Yok, bunu deme diyor. Bu niye biliyor, neye benzer bilir misiniz muhterem Müslümanlar? Biz bir de size ben maddi misal vereyim.
Tıp fakültelerinde morgda cesedi yatırırlar, ona kadavra denir. Tıp fakültelerinde. Profesör, doktor ve cerrahlar ve operatörler talebesine tıbbı öğretmek insan, mevzu insandır biliyorsunuz. Tıpta mevzu insandır. Eğer hayvanata kaçarsa o veteriner fakültesine geçer. Evet, tıpta mevzu, konu, başlangıç ve sonuç insandır. E, doktorun doktor olması için insanı evvela bilmesi lazım, biyolojik bakımdan bünyesini bilmesi lazım. Öyle olunca doktor morgda kadavrayı, cesedi yatırıyor, ölüyü, ölüyü yatırıyor. Erkek olur, dişi olur bu. Talebe toplanıyor, talebe toplanıyor. O yatan cesedin beyinden aşağıdaki tırnağına kadar parça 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 vücudunu tahkik ediyorlar. Kalbini açıyorlar, damarlarını açıyorlar, kaburgalarını açıyorlar, mesanesini açıyorlar, midesini açıyorlar, on iki parmak bağırsağını açıyorlar, bu beyinlerini açıyorlar, beyin perdelerini açıyorlar. Muhterem Müslümanlar, hiçbir Allah'ın kulu çıkıp da tıp fakültesine varıp yahu siz utanmıyor musunuz bu adamı böyle çırılçıplak koyduğunuzda bıçakları almışsınız demiyor. Tayyip etmiyor hiç. Niye? Doktor olmak için bunu yapmaya mecburlar zira. İnsan üzerinde çalışacaklar. Çare yok muhterem Müslümanlar. Dünya bir araya gelse tıp fakültesinden bu deneyimleri, bu teşrih masasındaki parçalanan cesetleri, özür diliyorum, bu çıplak adamın üzerinde profesör doktorla talebelerinin uğraşması neden muhterem Müslümanlar? İnsanı öğrenmek için. Hadis-i çok da ayıp bir şey görüyorsunuz. Görünmeyecek yerlerini görüyorlar ama zaruri. Sanki ben misal vermiş oldum. Darılmayın muhterem Müslümanlar. Sanki ben misal vermiş oldum. Mevlana aşk eri, mana aleminin büyük profesörü, Mesnevi'nin bazı sayfalarını morg haline, bazı beyitlerini de kadavra şekline koymuş, insanoğluna mana aleminden misaller veriyor. Ezan değil değil mi? Muhterem Müslümanlar, öyle olunca yazık, şu kadar bir yumur, yumurcağın kalkıp da Mevlana müşriktir, o bir estağfurullah el-azim. Muhterem müminler, şimdi bu ezanı şerifin, mübarek ezanın hulhuleleri arasında bu misal anlatılmaz.
Bunu ben size gelecek dersimde anlatayım. Ayet-i Celle'ye mana vereyim, bugün dersi de böyle keselim. Oldu mu muhterem Müslümanlar? Ama bu misali anlatacağım size. Yani Mesnevi'nin morg sayfasında kadavra olan bir hikayeyi, birçokları var da birini size anlatacağım. Mevlana'mız bu yüz kızartıcı gibi görünen hikayeleri niye dile getirmiştir? Hikmeti nedir? Onu da ayrıca zaten her hikayeyi anlattıktan sonra arkasında karar veriyor birçok beyitlerle. Bu hikayeden Nasrettin Hoca'nın da bazen yüz kızartıcı, bazen güldürücü, bazen ağlatıcı hikayeleri var ya muhterem Müslümanlar. Asırlar boyu Selçuklu devri, Timur devri muhterem Müslümanlar, bugüne kadar Nasrettin Hoca diye dilden düşürülmüyor. Hem de devrinin en büyük alimlerinden. Ne kadar büyük biliyor musunuz muhterem Müslümanlar? Timur bir gün Nasrettin Hoca'yla sohbet ediyormuş. Akşehir'de birleşmişler. Sohbet ediyorlarmış. Nasrettin Hoca'ya Timur diyor ki, o Timur Lenk denen, Topal Timur denen, bir kanadı bir tarafıyla da biraz mütecaviz ve zalim olan bir adam. Cenab-ı Hak zalimlerin şerrinden masum milleti muhafaza buyursun inşallah Teala. Evet, karşılıklı görüşüyorlar. Ya Hoca Efendi Hazretleri diyor, Emevi ve As, As, Abbasi halifelerin de, Emevi ve Abbasi halifelerin de halifelerin künyeleri var, hükümdarların. El-Mutasım billah, El-Müstemsikü billah ve emsali böyle künyeleri var. Hepsinin ayrı ayrı isimleri ayrı, bir de künyeleri var. Benim için, benim için acaba ne dersiniz bunlar içerisinde böyle bir nam tanınmam için bir künye filan diye sorunca Nasrettin Hoca hiç düşünmeden ne'uzu billah demiş. Muhterem Müslümanlar. <laughs> Evet. Yani onlar kim, sen kimsin demek isteği veriyor, geçiyor mesela. Ya, ya. Böyle bir Nasrettin Hoca. Şimdi Nasrettin Hoca'nın hikayeleri arasında bile böyle bazen güldürücü, sevindirici, ağlatıcı şeyler olduğuna göre Mevlana hak erenleri ve aşk erlerinin kafile saları muhterem Müslümanlar. Ya Yüce Rabbim Konya'mızı bu şereflerden mahrum etmemiş elhamdülillahi teala. Şöyle diyecektim size. Konya'mız için Mevlana'mız, hani Konya'dan da söz açıldı ya, Konyalı'dan da söz açıldı ya. Şimdi Konya'mızda misafir olup da beni dinleyen kardeşlerime bile şöyle söylüyorum. Konya'dasınız ya bugün, aynı şerefe siz de nail oldunuz diyorum inşallah. Teala.
Öyle diyor Mevlana'mız. Konya kıyametin tahribatından mahfuz kalacaktır. Kıyametin fitnelerinden çok az nasip alacaktır. Kıyamete yakın hak erenleri Konya'ya teveccüh edecekler. Nurumuz afakı alemi tutacaktır diyor Mevlana. Oğlu Sultan Veled de öyle diyor. Bütün bütün vilayetler birer hilaldir. Konya ise ayın on dördü gibi kamerdir diyor. Yani Türkiye'deki vilayetler hilaldir. Konya ise Bedri Münir'dir, kamerdir diyor. Muhterem Müslümanlar, onun için Konya'mız tarih boyu ilim şehri olarak gelmiştir. Ben emniyetçilerimize, ziyaretime gelen komiser kardeşlerim falan var, bazen soruyorum. Konya'dan, Konya'mızdan rahat mısınız? Mesela Adana'dan gelmiş, Urfa'dan gelmiş, Gaziantep'ten gelmiş, falan yerden gelmiş. Konya'mızdan rahat mısınız diye soruyorum. Hocam diyorlar, Konya'da cinayet, vukuat oraya nazaran onda bir bile değil. Onun için Konya'mızda emniyetçiler, amirler, valiler ve emsali zevat çok çok rahat. Yani son zamanda tabii karışmış olabilir muhterem Müslümanlar. Yine Konya'mıza pek toz kondurmak istemiyorum. Bu kadar karışmış bir dünyada Konya'nın bu dünyadan uzak kalması mümkün değil. Gazetelerde görüyorsunuz, günlük gazetelerde. Konya'da da sevilmeyecek şeyler oluyor ama diğer şehirlere nispet ettiğiniz zaman onda bir ya çıkar ya çıkmaz. Onun için ben şöyle diyorum, bakınız, latife olarak söylüyorum. Ya Rabbi Medine'de, Mekke'de öleyim. Bilhassa Medine'de öleyim, Cennetül Bakı'ya gömüleyim. Ama eğer kader çizgisi dışarıda ölmeyi mukadder kılmışsa, böyle çizgi çekmişse Mevla, Konya'da ve Erenköy'de öleyim, üçlere veya musallaya gömüleyim diyorum muhterem Müslümanlar. Konya'mız, Konya'mız dokuz yüz seneye yakın Malazgirt'ten sonra Konya'ya gelinmiştir muhterem Müslümanlar. Konya maya tutmuştur, iman ve aşk ve ilim şehridir. Onun için Konya'da öleyim, Konya'ya gömüleyim. Evliyanın, sulahanın şöyle kabirlerin ortasına gömüleyim. O üçler var ya muhterem müminler, söz açıldı artık, bugün sohbet böyle bitecek Konyalı kardeşlerim. Üçler Buhara erleri diyoruz. Ta Buhara'dan kalkmışlar, Mevlana'yı ziyaret için Konya'ya gelmişler. Üç kişi. Üçler diyoruz. Buhara hak erleri Mevlana'yı ziyarete Buhara'dan kalkıp gelmişler. Geldiklerinden birkaç gün evvel de Mevlana vefat etmiş.
Vasiyet ediyorlar. Üçler mezarlığının Mevlana'ya, orada kabirlerini görüyorsunuz kapıdan gelince hemen solda. Ayağımızı sui edep de olsa Mevlana'mızdan, koca üstaddan özür diliyoruz. Ayağımızı Mevlana'ya karşı koyun. Kalk buyurduğunda Mevla mahşerde böyle doğrulunca hemen Mevlana'mızı görelim diye öyle vasiyet etmişler. Dikkat ederseniz taşları öyle yanlışlıkla konulmuş değil. Diğer kabirler gibi değil. Ayakları Mevlana'ya doğru, başları kıbleye doğru. Kalkınca niçin muhterem Müslümanlar? Böyle doğrulunca mahşerde yarın ilk defa Mevlana nurunu görmek için vasiyet etmiş. Muhterem Müslümanlar, darılmayın bana. Bazen ben kürsüde partallatıyorum, tuhaf şeyler söylüyorum. Ne olur bana kırılmayın, darılmayın, olmaz mı? Konyalı olduğum için Mevlana'ya dil uzatan bu yumurcaklara seni gidi seni diyorum kürsüden. Tamam mı? Kusuruma bakmayın. Bunu niçin söylüyorum biliyor musunuz? Allah dostuna dil uzatmanın şirk ve küfürden sonra en büyük günah olduğunu bildiğim için. Muhterem müminler.